balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor Balıkçı Hasan geliyor Oltasını atıyor Kırmızı balık dinle sakın yeme yeme Balıkçı seni tutacak sepetine atacak Kırmızı balık kaç kaç Kırmızı balık kaç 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 balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor Balıkçı Hasan geliyor Oltasını atıyor Kırmızı balık dinle sakın yeme yeme Balıkçı seni tutacak sepetine atacak Kırmızı balık kaç kaç Kırmızı balık kaç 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 balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor Balıkçı Hasan geliyor Oltasını atıyor Kırmızı balık dinle sakın yeme yeme Balıkçı seni tutacak sepetine atacak Kırmızı balık kaç kaç Kırmızı balık kaç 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 balık gölde Kıvrıla kıvrıla yüzüyor Balıkçı Hasan geliyor Oltasını atıyor Kırmızı balık dinle Sakın yeme yeme Balıkçı seni tutacak Sepetine atacak Kırmızı balık kaç kaç Kırmızı balık kaç kaç kaç